Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Among Us oynuyordum. Katil olamıyordum. Katil oldum ya. Şimdi bir daha deneyeyim de katil olursam videoyu devam edeyim. Olamazsam biter. Ben videoyu bitirmediysem katil olamamışımdır. Katil olduysam zaten kazandığımda veya kaybettiğimde videoyu bitirip video bitiririm işte. Direkt böyle şu an video bittiyse katil olamamışımdır. İşte bu. Sonunda imposter'ı da sesi kapatacağım. Dur dur, görev yapıyorum. Görev yapıyorum. Sesi kapatayım. Ya görmedim ki onu. Haydi bir daha kere geçelim. Yarım saattir oynuyorum, olamadım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.